Bu kız herkesin kalbinin vücutlarının dışında olduğu bir dünyada yaşıyor. Bir gün sevgilisini bir restoranda başka bir kızla yemek yerken görüyor. İçinden yürüyüp gitmek gelse de kalbi onu içeri çekiyor. Sevgilisi bahaneler üretmeye çalışıyor ama kız öfkelenerek yüzüne içeceğini döküyor. Öfkeli bir şekilde restorandan ayrılıyor ancak aniden kalbi bayılıyor. Telaşla onu hastaneye götürüyor fakat o günden sonra kalbi hep hasta ve mutsuz oluyor. Eskiden mutlu olduğu yerlere gitse de kalbi eskisi gibi hissetmiyor. Ne yaparsa yapsın kalbi sürekli üzgün. Bir gün gitar çalmaya başlıyor ve kalbi yavaş yavaş iyileşmeye başlıyor. Bir kafede huzur içinde otururken yakışıklı bir adamın güzel bir gitar çaldığını fark ediyor. Ondan hoşlanıyor ve kalbi hızla adamın peşinden koşuyor. Onu yakalamaya çalışsa da anın içinde kayboluyor ve kalbini kaybediyor. Aylar geçiyor ve artık kalbini unutuyor. Kendi hayatını mutlu bir şekilde yaşamaya başlıyor. Ancak kalbi müzisyenin yanında çok mutlu. Kalbinin yaydığı aşk dalgaları tüm şehri sarıyor. O dalgalar kızı da etkiliyor ve içindeki aşkı takip ederek koşmaya başlıyor. En sonunda kalbini parkta buluyor. Gerçek aşkı bulmak isteyenler videoyu beğenip abone olsun.